Arkadaşlar merhaba, kanalımıza hoş geldiniz. Ee, kanalımıza abone olmadıysanız abone olmayı, bildirim zilini açmayı unutmayın. Bir de izlediğiniz bu videoya birkaç satır yorum, bir de beğeni atarsanız memnun olurum. Teşekkür ederim. Evet, e, Yağmur Yüksel'in başrolünde olduğu Kızgın Topraklar dizisi e, haberleri çıktı, e, tiyoları çıktı ama bir türlü tanıtım gelmedi. Sosyal medya üzerinde bir takım tarihler dolanmaya başladı. on bir Nisan'da başlayacak gibi ki on bir Nisan'da başlamasının imkanı yok. Çünkü aynı gün e, o kanalda e, Sustalı Ceylan dizisi başladı. Ancak e, yeni haberler, yeni duyumlar şu şekilde. A T V'de başka bir gün dizisi final yapacak e, önümüzdeki hafta. E, aynı günde oynaması muhtemel olan e, Kızgın Topraklar dizisinin de eğer e, farklı plan ve farklı programlar yoksa e, büyük bir ihtimalle onun final yaptığı gün, yani Perşembe gününe denk geliyor. O da ayın e, on yedisine geliyor, yani on yedi Nisan'da Yağmur Yüksel'in Kızgın, Kızgın Topraklar dizisinin başlama ihtimali çok yüksek. E, öyle öngörüyoruz, böyle tahmin ediyoruz. Muhtemelen e, Kızgın Topraklar dizisine on yedi Nisan ilk bölümüyle kavuşacağız. Hep birlikte merak ve heyecan içerisinde bekliyoruz. Yağmur Yüksel'i ekranlarda görmeyi çok özledik. Videomu izleyen herkese çok teşekkür ederim. Diğer videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın.